Aktif Rota'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün Uçmakdere'ye kampa gidiyoruz. Temiz bir başlangıç yapacağız. Yine <laughs> araba tepeleme dolu.
Araba full, ağzına kadar dolu.
Yani şu an arka tarafta dolu yani görüyorsunuzdur. Saat altı buçuk gibi çıkış yaptık İstanbul'dan.
Kaç saat gösteriyor?
Pat pat kaç saatimiz var? iki saat
İki saat.
İki saat
on altı dakika diyor.
Paraşütle atladığımız yere gidiyoruz.
Belki bugün bir atlayan çıkar içimizden. Öyle düşünüyoruz.
Belki Eren.
Yani sıra onda şu an.
Kardeşimiz var burada.
Gözüküyor.
Merhaba. Ama bu videoda konuk olarak geliyorum.
Konuk oyuncu geldi. Artık <laughs> ilerleyen dakikalarda aktarırız size neler olacağını. Yolda neler yaşadık, ne aldık.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Şu an mola verdik. Kahvaltı yapıyoruz. Kahve kahve eşliğinde Shell'deyiz.
Geldiğimiz
Daha bir saatimiz var herhalde. Bir saat falan var galiba.
bir buçuk saat. Bir kahve molası.
Bir saatte neden sürüyor herhalde? Nasıl böyle? Deneyim.
Valla ilk defa böyle bir araba kullanıyorum. Biraz zorlandım o yüzden başta ama
Bir ezin olsun araba.
Araba rahat be.
iyiymiş.
Değil mi Hamza?
Adam
Alışmak.
Çok rahat.
Adam Doblo kullanıyordu. Şimdi sedana geçti. Biraz daha model düşük. Şimdilik böyle. Buradan sonra herhalde direkt tek kontak şeye gideceğiz galiba direkt oraya, öyle gözüküyor. Bir daha durmayız galiba.
Aynen.
Ha, alışveriş yapacağız.
Belki bir benzin alırız şimdi.
Bir benzin daha, çünkü bir daha alışveriş yapmadık.
Aynen, daha alışverişimiz var. Muhtemelen yine duracağız yani.
Yani bir dahaki durduğumuzda görüşürüz zaman.
Yolda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi mekana giriş yaptık. Ateşimizi falan, malzemelerimizi de aldık. Burada yaparız. Manzara böyle. Semih'in overthink saati.
Buraya duygusal müzik gir.
Aynen, duygusal müzik gireceğim buraya. <laughs> Şimdi çadırımızı kuralım. Sonra tekrar açarız.
Esi esi. Havaya niye bakmadık biz ya?
Bayağı iyi esiyor. Bugün yağmurlu gözüküyor bir de.
Ne? Ciddi misin lan? Aa vallahi damla damla geldi birkaç tane var.
Niye söylemedin bize?
Ama yarın iyi gözüküyordu. Umarım.
Yani bakacağız.
Umarım yarın girer.
Yarın sabah bir altıda denize girebiliriz.
Şimdi çay demleyecek miyiz? Kahvaltı mahvaltı bir şeyler bir şeyler.
Demleriz.
Yapalım yapalım.
Yaparız.
Yaparız.
Görüşürüz.
Çadırları kurduk şimdi. Zemin biraz kötü. Hep taşlık olduğu için şeyler girmedi. Kazıklar girmedi. Biz de taşla bağladık. Masaya kuracağız. Saat de on bir mi on iki. Ne yapıyorsunuz o? Bugün hava kötü olduğu için paraşütle atlamak muhtemelen yasak.
Ayakkabı gibi kokuyor lan.
Yağmur da ge- geliyor herhalde.
Ayaklarım ıslandı lan.
Kahvaltı hazırlayalım.
Ayaklar ıslandı.
Kahvaltı hazırladıktan sonra görüşürüz. Şimdi yemek hazırlarken yağmur yağdı. Bunun altına sığındık.
İnsan çok değil mi?
Yok.
Yani biz, o, biz bir
Sucuklu yumurta var.
Evimiz burası.
oturuşta bir koli yumurta yedik.
Valla buraya oturduk ama içi boş.
Zaten tanıdık.
Manzaramız da böyle.
Mithat abimize de selam olsun buradan.
Kapalı ama şu an kendisi yok. Yine Allah'tan bunlar var. Bunlar sonra yapılmış. Yağmurdan en azından korunuyoruz. Hafiften çiseliyor.
Şimdi geliyorlar. İniş yapıyor paraşütçüler. Bir de yukarıdan var. Sanırım yedi yüz metre o. Bunlar daha alçak. Bunun heyecanı çok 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 farklı bir şey. Riskli ama gerçekten çok eğlenceli.
Ahmet! Bak düşme ha!
Arkadaşlar şimdi Salih'in kardeşi uçuyor, Eren. Hiç planlanmış bir şey değildi. Spontane gelişti. Şu anda havada. Şöyle gösteriyorum size. Abisinin de mutluluğu. Abisi
Ya çok güzel ya.
şu an geliyor.
Oha. Çok seri geliyor bana.
Abisi gururlandı.
Ya ben üç yüz atladım, adam altı yüzden atladı ya.
Tamam ağlama tamam.
Evet, üçümüz de zaten üç yüzden atladık. Eren'e nasip oldu. Yani demek ki öyle olması gerekiyordu.
Bak bak sesi geliyor dedik. Yavaş şeyler diyor, anlamadım.
İnişte koş, inişte koş.
İnşallah, inşallah mutlu hani ya.
Saydırıyor belki.
Belki de.
Geliyor. Hepimizin, hepimizin geldiği yere geliyor. Hepimiz buraya iniş yaptık arkadaşlar. Üçümüz de burada üç yüz metreyi yaptık ama
O yüzden şey ya.
Sen ne yaptın ya?
Yüksek girdi piste, o yüzden giremedim piste. Ay şey hocam risk yarattı ya, buraya geldim yani uzaktan.
çok güzeldi. Çok güzeldi. Eren nasıldı?
Nasıldı?
<laughs> Ne oldu, bir değişik oldun ya.
<laughs> Nefesim kesildi orada ya.
Sesini ya şey duruyor mu? Yok diyor, durma diyor ama bir bağırtı gibi. Güzel işte.
Nasıldı?
Ne oldu, bir yerde kilitledin herhalde.
Ya ben şuraya kadar yavaş geldik. Böyle manzarayı izleye izleye. Şurada bir, tabii dönemeye başladık.
Sakindik.
Eren ağzını yukarıda unuttu. <laughs>
Konuşamıyor.
Nefesim kesildi ya.
Sarılsın. Wow. Kollarımın üstüne. Wow.
Ya git lan, bu denizde yüzülmez ya. Bu ne böyle?
Ben lan şunu iki saattir gidemiyorum ben.
<laughs>
Nerede? Geldim. Götür bakayım.
Açık şu an.
Oh.
Allah Allah bismillah.
Şu an on numara.
Terliklerimle çekmedim.
Çok tuzlu ama mükemmel.
Terliğimle çekmedim.
Bak, paraşütle uçanlar, eğitim görenler.
Baba yürü.
Ortam bu şekil.
Gözüküyor mu lan?
Oh.
Acayip tuzlu.
Aşağıdan geliyorum. Arkadaşlar bu da Salih.
Aa, Eren yüzüyor.
Bu da Salih.
Ah.
Dalıyor.
Artık dışarı çıkınca açarız.
Fotoğraf çekiyor mu lan?
Muhtemelen bir saat iki saat yüzdük, daha yeni çıktık şimdi. Mükemmeldi ama o taşlar çok fena. Yani suyun altı full taş.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik.
İğrenç bir espri zaten. Suyun dalgası vardı ama
Su bayağı dalgalı.
yine de keyifliydi ya. Hani ucunda balık var mı?
Keyifli, eğlenceli.
Yani küçük
Biraz da acıktık.
oynuyor lan.
Muhtemelen köfte var.
Orada bir şey parlıyor.
Tekirdağ köftesi. Onu yaparız. Tavuğumuz var. Onu da yapabiliriz. Yemekte görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi saat yedi buçuk mangal yapıyoruz. Kanat var. Bundan sonra köfte yapacağız. Sonra bir de semaver yaparız. Masamızı falan kurduk. Manzaramız böyle.
Bunu yapmazsak olmuyordu.
Buyurun.
Şöyle yapalım sizin için.
Biraz daha durmasın.
O zaman yemekte görüşürüz. Arkadaşlar saat sekiz oldu. Tavuklarımız hazır. Yiyoruz şu an. Ortamımız da böyle. Dolunay. Çadırlarımız da buradaydı zaten.
Semaver yapıyoruz. Çayımızı içeriz, film falan izleriz.
Harbi mi acaba?
Sonra yatarız. Evet Salih.
Merhabalar. Ocakbaşı Salih.
Salih yaktı.
Tavuktu, köfteydi derken şimdi güzel bir çay sefası çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Çaydan sonra bir film. Sohbet, muhabbet.
Film. Ben bilim kurgucuyum bu arada. Çok severim. Varsa tavsiye edeceğiniz filmler yoruma yazın, izlerim yani.
Yarın sabah da yine bir deniz yaparız, kahvaltı yaparız. Sonra yola çıkarız. O zaman
Yarın sabah görüşmek üzere o zaman.
yarın sabah görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. İkinci gündeyiz. Saat dokuz.
Saat dokuz. Yeni uyandık gibi. İyi uyuduk.
Biraz etrafı düzenledik. Biz de saçılan çöpleri toplamaya çalıştım biraz.
Salih etrafı topladı. Yine toplayacağız. Eren kardeşimiz de daha yeni kalktı.
Sonuçta kirli bırakmamak lazım. Eren Bey günaydın. Şurada semaverimiz var. Kahvaltı için çay yapacağız. Bu manzara eşliğinde. Güzel bir uyuş oldu ya. Vallahi deliksiz uyudum herhalde. on bir gibi yattım. sekizde kalktım. Hiç soğuk olmadı gece.
Çadırların içi çok sıcak.
Ne mi diyorsun?
Hiç soğuk değildi. Biraz karnımız acıktı. Denize gireceğiz. Sabah durgun oluyor. Kahvaltıda da
Denize mi girdin?
sucukluyor mu?
Dünküye göre şey az, dalga az. Rahat gireriz yani.
Aynen. O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Kahvaltıdan sonra mı gireriz suya o zaman?
Yani o da olabilir. Kahvaltıdan sonra geliriz muhtemelen.
Biraz enerjik gireriz. İyi olur. O zaman kahvaltıda.
O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Buradan kurtarsın. Yumurtamızı da yaptık. Salih Baba
Çayı hazırladık.
ocak başında yine.
Çay hazır.
Çayımız hazır. Masamız burada. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonrasında çıtır bir yüzeriz. Payın koparıyor kendi payın.
Oo, Demir.
Bu bazlamaya ne gider biliyor musun?
Doğru.
Evet.
Niye almadın?
Baktım Nutella yoksa almadım onu.
Kahvaltımızı yaptık. Deniz, denize giriyoruz.
Kahvaltıyı yaptık şimdi de.
Eren Koç
Hafiften dalgalandı. Burada da yine bir saat falan takılırız. Etrafı toparlarız. Yine çerçöp var, poşetler var. Onları da toplarız. Muhtemelen çıkarız.
Arkadaşlar, şimdi denizin içindeyiz.
Fotoğraf çekiyor, fotoğraf. Girdi fotoğraf çekiyor.
Tamam o zaman daha. İki yıl taş yaptı geldi işte ya. <laughs> Şu an ben değil. Çekil bakalım. Çekil bakalım. Aman Allah'ım tanrım boğuluyordum ya. Ne yapıyorsun sen öyle? Sen ne yapıyorsun? Ağzı şey oldu lan.
Geri geri geri.
Ben balık köpeğini gördüm.
Hadi üç, iki, bir.
iki, bir, iki, üç,
Oturak gel. Taş tutalım, oturalım. Eren gel aşağıda otur.
iki,
İki.
Tamam.
iki.
<laughs> Dalamadık.
Çektim bari.
Orayı çok iyi aldım herhalde.
Oğlum benim bacaklar ister istemez yukarı çıkıyor lan.
Kapanış şey.
Şarjı bitiyor herhalde o zaman, o yüzdendir. altı dakikadır çekimdeyiz.
Tamam yeter, kapat, bir de kapanış yaparız orada. Ya gene burada yapalım ya kapanışı. üç, üç, iki, bir.
Reverse.
<laughs> Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Umarım daha yerlere gideriz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.